Efendime söyleyeyim.
Arkadaşım oturarak adama talim yaptırsana, oturma talimi göstersene.
Oturarak talim yapacaksın.
Öyle değil.
Öyle değil, öbür türlü yapacaksın.
Yanındaki sandalyeye oturtarak göster.
Yanındaki sandalyeye otur.
O değil.
O değil. Benim yanımdaki sandalye.
Öbürü.
Gel buraya.
Onu alın ortaya sandalyeyi.
Basri gel yavrum, gel ortaya. Seni ortamıza alalım da şöyle bir kendine gel.
Evet. Aa! Ah!
Ya nazik oturttun ya. Şöyle tersine otur. Ters. Yavrum adam ameliyat oldu ya.
Aa! Yandım anam. Benim her yerim ağrıyor.
Ben ondan sonra ben açıp kapayacağım.
Ver yanmayı.
Yavaş yavrum, yavaş.
Müzisyen arkadaşım.
Basri, Basri yavaş yavrum. Şimdi şöyle. Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa! Müzisyen arkadaşım ver tepkiyi.
Yandım, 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 vay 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 yandım aman.
Yerimde oturamıyorum.
Ya nasıl anında tekrar hayata adapte olabiliyor?
Ben ne zaman oturacağım Allah'ım? Müzisyen arkadaşım ver.
Ya oturacaksın yavrum, oturacaksın. Şimdi çok uzun oturmayacaksın. Çok da fazla ayakta durmayacaksın. Bu sefer de çünkü varikosele gider.